Selam, herkese merhabalar. BurçManya'nın değerli Başak Burcu takipçileri, umarım iyisinizdir ve güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. on bir on yedi Eylül iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacağınızı da bu videomda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Eğer kanalımıza aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Abone değilseniz şu an itibariyle olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında bildirim alabilirsiniz. Peki sevgili Başaklar, e, neler yaşayacaksınız acaba? Güzel şeyler yaşamanızı umut edelim ama e, hepimiz bazen böyle zaman zaman olumsuz şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Bu gibi durumlarda ne yapıyoruz? Neden haftalık burç yorumunu dinliyorsunuz? Öncelikle onu bir düşünün. E, nelerle karşılaşabiliriz? Karşılaşacağımız bu durumlara karşı ne gibi önlemler alabiliriz? Acaba hangi konularda uyarılıyoruz? E, bu uyarılar sayesinde biz ne gibi durumlardan kurtulabiliriz? Asıl yanıtını bilmemiz gereken sorular bunlar. Dolayısıyla dikkatlice dinleyin. Neler yapabilirsiniz? Haftayı en iyi şekilde nasıl geçirebilirsiniz? Hemen size anlatmaya başlayacağım. on bir on yedi Eylül iki bin yirmi üç haftasında sevgili Başaklar, yakın geçmişte yaşadığınız bir kaybın ardından nasıl toparlanabileceğinize dair fikirler üretmeye çalışacağınız bir hafta. Bu kaybın para, kariyer, toplumdaki bir konum ya da sizin için önemli ilişkilerle ilgili olması da söz konusu. Bazı ilginç, çeşitli, e, durum ve fırsatlar arasında seçim yapmakta zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Daha önce iyi hazırlanmış proje ve planların uygulanması konusunda başarılı olacaksınız. Karşılaşacağınız görevleri kolayca yerine getirme fırsatına sahip olacaksınız. Başak Burcu zaten çalışkandır. Elinden uçanla kaçan kurtulur. Dolayısıyla yaparsınız siz. Yaparsın aşkım diye bir program vardı ya. Yaparsınız Başaklar, inanıyorum size. Bazı şeyler yapmaktan kaçınacaksınız bu hafta. Ancak bunları yapamadığınız için değil, sizin için iyi olmamaları ya da başarılı olabilme şanslarının düşük olduğundan emin olmanız dolayısıyla yapmayacaksınız. Dolayısıyla aslında iyi bir şey yapmış olacaksınız bir şey yapmayarak. Ee, olmayacak duaya amin demek gibi, hani zamanınızı boşa geçirmek gibi bu konuda da doğru bir adım atmış olacaksınız. Eğer çocuklarınız varsa sevgili Başak Burçları, bir süre önce ortaya çıkan bir sorunu çözme şansı elde edebilirsiniz. Mali ödeme ve yükümlülükleri bir banka ya da vergi kurumuyla ilgili belgeleri, noter ya da mülk belgelerini halletmeniz gerekebilecek bir haftadasınız. Belge ya da banka havalesi yoluyla para alabilmeniz de söz konusu. Para veren altın bulsun değil mi? İnşallah güzel paralar, hayırlı kazançlar elde edersiniz.
Başak burcu bu hafta elde edeceğiniz gelirle aile bütçenizi güçlendirebilirsiniz. Çeşitli nedenlerle keyifli ve faydalı toplantılara dahil olabilirsiniz. Akranlarınızdan ya da sizden büyüklerden beklemediğiniz duygusal ya da olumsuz durumlarla da karşılaşabilmeniz söz konusu olabilir. Eğer bu tür davranışlarla karşılaşırsanız kabul etmekte zorlanabileceğinizi de belirtmeliyim. Bu durum tepkilerinize de yansıyabilir. Farklı bir yerde yaşayan biriyle önemli bir toplantı yapabilir, sohbet edebilir ya da deneyim yaşayabilirsiniz. Peki ya Başak burcu kadını ve Başak burcu erkeği kendi özelinde neler yaşayacak? Başak burcu kadını öncelikle siz finansal istikrarı, yeni gelir kaynakları aramayı kişisel önceliğiniz haline getirebilirsiniz. Buna bağlı olarak ilginç bir toplantı ya da sohbet yaşayabilirsiniz. Bazı önemli kararlar alabilir, ilginç fikirler edinebilir, sonra da harekete geçebilirsiniz. Peki Başak burcu erkeği siz neler yaşayacaksınız dediğimde, gelecek sezon için daha iyi konfor sağlamak amacıyla evdeki bazı küçük değişikliklere odaklanabilirsiniz. Size ya da ailenize ait mülklerin bakımı e, görevi size ait olabilir. Bir çiftlik, stüdyo ya da atölyede çalışmak için uygun bir haftadasınız. Beklenmedik pek çok olay son anda planlarınızı değiştirebilir. Geçmişteki olaylar, kişiler, beklemediğiniz bir mesaj, mali telefon görüşmeleri e, ile bazı şeyleri hatırlayabilirsiniz. Mailler alabilirsiniz. Benden söylemesi, e, geçmişi hatırlayacağınız bir haftadasınız. Başak burcu erkekleri aynı zamanda da bolca çalışacaksınız. Haftanız inşallah çok güzel geçsin. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın, BurçManya'da kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Öğrenciyseniz eğer ilerleyen günlerde Başak burcu iki bin yirmi dört eğitim hayatından bahsedeceğim. Dolayısıyla sizler BurçManya'yı takip edin. Sonrasında çünkü aşk, iş, para iki bin yirmi dörtte sizi neler bekliyor hepsini detaylıca anlatacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.